Selam, ben Burak. Bugün sizinle birlikte e, girişimci diye bir oyun oynuyoruz.
Aa.
Doğru değil. Oraya girdilerdi.
Ama diğer anlamda. Bence bu oyun bize girişimci gerçek anlamda.
Aha gel Yasin.
Evet arkadaşlar.
Otur. Otur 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 otur.
Benim tipimi görüyor musunuz?
Otur.
Bunu görüyor musunuz? Yani twerk yapıyorum. Ben twerk yapıyorum ya. Çık önümden. Twerk yapıyorum ya.
Benim ifadem yok. İfademi almıyorlar.
Yüzsüz herif. Oh.
Chatte bir şeyler yazıyoruz.
Girişimci.
Chatte bir şey.
Arkadaşlar chatte neydi? Yazarsa bir şeyler intruder geliyor.
Hmm.
Hmm. Yani
Ablam odaya basmış bulunmaktadır.
on beş saniye bir tane oy mu bekleyeceğiz ya?
Bu bölümde kol, evi oynayacağız.
Vallahi.
Eğer tutarsa ikinci bölümde şey oynayacağız.
Hmm. The Mall diye gösteriyor ama oyunda kaygı var.
Alışveriş merkezini oynayacağız. Hop.
Skipleyelim. Arkadaşlar diğer bölümün ismi alışveriş merkezi ama oyun onu direkt The Mall diye yazmış.
Mo. Aha burada.
Nerede? Of, çabuk adam.
İki.
Oğlum birden iki, direkt ikiden başlayıp bire geçiyor. Bu ne biçim bir şey? FNAF'ta direkt ondan başlayıp bire doğru gidiyor. Aa, ne oldu?
Anam.
Işı, ışınlandı bir an. Teleport oldu. Power, power's off.
Elektrikler gitti. Bekle şurayı açık tutalım da.
Lan insan bir şeyi azar. Ha, onu bile beceremedim. Ben mi yapayım yani?
Evet sen yap. Çünkü ben beceriksizim.
Pillere bak. bin dokuz yüz yetmiş beşten kalma pil var burada. Bu ne? Of.
Gelsin ben bu ışığı kapatıyorum.
Niye lan?
Görmüyorum.
Oğlum senin kamera gitti ışığı kapatınca.
Farkındalığım artıyor.
Farkındalığın mı? Telefonu çal. Telefon çalıyor. Annem arıyor. Sen orada açık tutuyorsun.
Altı, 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 altı. Işığı kapat, ışığı kapat.
Siktir.
Işığı kapat. Gel.
Yokum ben.
<laughs>
Ne? Aç kapıyı. Yokuz biz, yokuz. Açıyor kapıyı, bizi görmüyor.
Ee,
Al.
Geçmiş olsun Yasin.
Oğlum.
Chat'e baksana.
Oğlum. Lol, why you are you guys hiding?
Ben tavana bakıyorum ya.
Bu sefer de ben yazdım da. Ya bana bile dönüşemiyoruz. O kadar güzelim. Lan oğlum ne bakıyorsun lan?
Şu an bak.
Ne bakıyorsun oğlum? Hadi oğlum, kaygıdan tansiyonum yükseldi burada. Yallah yallah bismillah, açın şu ışığı da. Heh. Yine biz buraya bir kamp kuralım. Adam bir anda yok oldu.
Ananın. Heh.
Allah aşkına kamerayı da bizim odayı gösteriyor. Niye öyle bir kamera var? Adam kamera ikide mi? Nerede? Telefon çalıyor. Ne bekliyorsun orada?
Yasin benim mouse çıktı.
Adam ka Gel kaygıya gel.
Kanka benim kaygı seksen iki.
Buraya bakınca azalıyor.
Birde.
Tipe bak.
Efendim?
Şekilden şekile giriyor.
Ne? Bir saniye.
Bir saniyen geçti.
Kaçta kaçta kaçta?
Burada burada. Allah aşkına. Kamera dörtte.
Kamera dörtte ne bakıyor bu?
Vent'ten geliyor.
Kapat.
Yokuz biz, yokuz. Gecenin gecenin Oğlum ne oluyor?
Altı.
Cringe smile. Sen yürü git. İkide bir bana bürünüyor bu da he.
<laughs> Sana aşık olmuş.
Ben ne istiyorsun?
Sana aşık olmuş.
Al bunu gör.
Kaçına.
Aa!
Ne haber aşkım?
Ne bakıyorsun? Sen ne bakıyorsun? Bana mı bakıyorsun sen?
Bana bakıyor, ben bakıştım ondan.
Sen ne yapıyorsun? Nextbot şeyini koymuşlar kafasına. Oo, F NAF dört nefes alma ismi. Aa diye nefes alıyor.
Kanka ben duymuyorum, dur. Gidip sen baksana be.
Ya ben senin...
Ben de diyorum niye duymuyor.
Adam git. Adam çoktan gitmiş. Kapa şunu. Ka tansiyonu yükseldi burada dura dura. Lan
Hı.
kamera sekiz yok ya. Allah aşkına sen madem adam odaya giriyor.
Harbiden kamera geldik.
Niye bizim odada bir kamera var? Ya yine. Kapa şunu.
Tamam.
Olayı F NAF oynuyoruz ya burada. Kamera bilmem ne de.
Üçte değil.
Bir de bir de. Adam üçgen şekline girdi. Paris Kulesi niye var burada?
Ses geliyor. Ses geliyor. Işığı kapatayım mı? Allah ışığı kapat.
Ya niye kapatıyorsun? Adam kamera üçte üçte.
Korktum. Bekle.
Adam çok uzakta.
Altıya gelirse söyle, ben burada olacağım.
Ya kaygın biter. Altıda kardeş.
Geliyor. Işığı kapat.
Bizim odada niye kamera var?
Benim ben kaygıdan öleceğim ya. Yüzde otuzda.
Yarım saattir niye orada bakmıyorsun? Aha sana dönüştü.
Otuz sekiz kaygım var çünkü. Kırk.
Aha sana dönüştü. <clears throat> Bakayım orada mı? Yok orada.
Kaygım elli. Kaygıdan öleceğim ya ben.
Senin kaygı değil, tansiyon. Bu ne lan? Sana bile bak sana dönüştü.
<laughs> Dönüşememiş.
Yani insansızsın sen.
Aha gitti. Koş kanka.
Çık çık çık. Oh.
Benim <laughs> yüzde doksan dokuzda. doksan dokuz buçukta. Ya ben bu arayan kişinin bulduğu numarayı bizi nereden buluyor? Vallahi ter renginden beyaza dönüştü adam ya. Yüzü siyahlaştı. Neredesin bakayım sen ya?
Ah, iki de.
İkiye az önce baktım. Ne ara buraya geldim? Power's off. Bari şeyi aç. Orada niye bekliyorsun ya?
<laughs> Şeye bas diyor. Telefon telefona bak.
<laughs> Ya ışık kapalı burada terör yiyor. Aha bitti oyun.
The phone service has now been restored.
Woo!
Thank you for your patience. We can now start taking calls.
İşte.
Dünyanın en kolay oyunu. Videoya dislike videoyu videoyu dislike atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, oyunumuz böyleydi.
Abonelikten çıkıp zil tuşunu kapatmayı unutmayın.
Niye öyle diyorsun ya sen?
Hadi görüşmek. Arkadaşlar benim kanalım var.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Arkadaşlar bir abonem var, o da bu.